Kardeşler, Allah Azze ve Celle bizleri bir yıl aradan sonra tekrardan Ramazan ayına eriştirdi. Allah Azze ve Celle bizlere bu ayı hayır üzere geçirmemizi, Allah Azze ve Celle bizlere bu ayı kendisinin razı olacağı bir şekilde geçirmemizi hepimize müyesser kılsın. Allah Azze ve Celle'nin rahmeti, merhameti, bereketi ve mağfireti üzerimize olsun. Allah Azze ve Celle bizlere bu ayda günahlarından arınmış, günahlarından bağışlanmış, günahlarından arınmış ve tertemiz olmuş bir şekilde bayrama kavuşan kullarından olmayı bizlere muvaffak kılsın. Ve Allah Azze ve Celle bizlere sıdık üzere hayırlı ameller yapmayı nasip eylesin. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin. Kardeşler, derse başlamadan önce dersin başında bazı şeyleri hatırlatmakta fayda görüyorum. Şimdi kardeşler, Ramazan ayında dikkat edilmesi gereken bazı hususlar vardır. Ben bu hususlardan birini zikredeceğim. Hem kendi nefsime hem de siz değerli kardeşlerime bir hatırlatma yapacağım. Allah Azze ve Celle ayette buyurdu ki: وَذَكِّرْ فَاِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Hatırlat, öğüt ver çünkü hatırlatma müminlere fayda verir. Allah Azze ve Celle'nin böyle demesi üzerine ben de Ramazan ayında dikkat edilmesi gereken hususlardan birini zikrederekten hem kendi nefsime hem de sizlere bir e, hatırlatma yapmış olacağım. Kardeşler, Ramazan ayında her Müslüman ferdin korkması ve kendi kendine bir çeki düzen vermesi gerekir. Çünkü kardeşler, e, bildiğimiz üzere Cibril aleyhisselam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üç defa ard arda amin, amin, amin dedi. Sahabeler bunun hikmetini sorduğu zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hikmetini açıkladı ve bizim konumuzla alakalı olan kısmı dedi ki Cibril Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki Ramazan ayına erişip de Ramazan ayına kavuşup da günahlarından bağışlanmayanın, günahlarından arınmayanın burnu yere sürtsün dedi ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de buna amin dedi. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken mesele, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Habibi, Allah'a en sevimli gelen kul, alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamber. Diğer tarafta Cibril aleyhisselam Allah azze ve celle'nin hayırlı bir kulu. Yani duayı yapan da hayırlı, duaya amin diyen de hayırlı. Bundan dolayı kardeşler, Her Müslümanın Ramazan ayında bu ayı hakkıyla yerine getirememekten, bu ayı Allah'ın razı olacağı bir şekilde geçirememekten, bu ayda günahlarından arınmış, günahlarından bağışlanmış bir şekilde bayrama kavuşamamaktan her Müslümanın korkması gerekir ve korkuyla beraber kendisine çeki düzen vermesi gerekir. Bu ayı kardeşler diğer aylar gibi tutmamalı, daha fazla Allah Azze ve Celle'ye yönelmeli ve kalbimizle, ruhumuzla, zikrimizle Allah Azze ve Celle'ye daha fazla amel sunup Allah Azze ve Celle'nin rızasını gözetmeliyiz. Şimdi kardeşler, selef Ramazan ayına ulaştığı zaman Ramazan ayı bittikten sonra belli bir süre Allah'ım Ramazan ayında yaptığımız amelleri bizden kabul et diye dua ederlerdi. Tekrardan Ramazan ayı yaklaştığında ise Allahümme bellighna Ramazan, Allah'ım bizleri Ramazan'a eriştir, Ramazan'a kavuştur diye dua ederlerdi. Son olarak kardeşler, Ramazan ayı ile alakalı şunu söyleyebiliriz. Ramazan ayı Allah Azze ve Celle'nin kullarına bir lütfu ve bir ikramıdır. on bir ay boyunca işlediğimiz günahlardan, on bir ay boyunca işlediğimiz curumlardan temizlenme imkanı, temizlenme fırsatı verdiğinden dolayı alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd etmemiz gerekir. Bunu da ayrıyeten hatırlatmış olalım.